Finansal piyasalar çoğu zaman sıfır toplamlıdır. Biri kazanırken diğeri kaybeder. Bu nedenle burası bir savaş alanı. Bu savaşta parasını iyi yöneten kazanır. Sizler bu kanalda borsacı, kriptocu, altıncı, foncu olmayı değil, hep kazanan tarafta olmayı öğreneceksiniz. Paranıza komutan olun ki kimseye emir eri olmayın.
Herkese merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Piyasada bir araba parası nasıl kazanılır? Bu videoyu biz yaptık, siz de yapabilirsiniz demek için çekiyorum. Peki biz nasıl yaptık? Biz belli kurallarla, belli disiplinlerle hareket ederek yaptık. İşte bu videoda sizlerle bu kural ve disiplinler paylaşılacak. Hazırsanız başlayalım. Kural 1. Profesyonel disiplin. Piyasalarda para kazanma işinin profesyonel bir iş olduğunu bileceksiniz. Yaptığınız her hamle kayıt altında olmalı. Kendinizi sürekli denetlemelisiniz. Biz bu kanalda bu denetim işini katıl abonelerimize bıraktık. Nasıl yaptık bunu? Yapmış olduğumuz her alım satım hamlesini katıl abonelerimizle paylaştık. Ve kendimize elektronik bir defter tuttuk. Bu defteri sürekli takip ettik. Burada tarih bazında ve alıp satmış olduğumuz ürün bazında kar ve zararlarımızı görüyorsunuz. Alış fiyatımız, satış fiyatımız, kar ve zararlarımız. İşte bu şekilde kendimizi sürekli denetlenebilir kıldık. Yapmış olduğumuz her işlemi yazarak başarımızı veya başarısızlıklarımızı hem kendi gözümüzün içine soktuk hem de bizi denetleyenlere gösterdik. Böylece her yapacağımız hamlede bir değil iki kez, üç kez, beş kez düşünme zorunluluğunu hissettik. Böylece yapmış olduğumuz işlemler giderek daha başarılı hale geldi. Kural 2. Piyasadaki döngüyü, yani paranın döngüsünü anlayacaksın. Para sürekli bir piyasadan diğer bir piyasaya akar. Eğer bu akışı takip eder ve tüm sermayenle doğru zamanda doğru yerde olursan çok kısa zamanda çok büyük paralar kazanırsın. Ama sizin doğru anda doğru piyasadaki doğru üründe bulunup doğru süre boyunca o ürünü elinizde tutmanız çok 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 düşük bir ihtimaldir. Bunun için ne yapmak gerekir? Ters korelasyonlu çalışan ürünlerde sepet yapmalısınız. Yani hem altınınız olacak, hem hisse senediniz olacak, hem kripto paralarınız olacak. Hisse senetleri yükseldiğinde altın ucuz kalmışsa hisse senetlerinizden aldığınız karlarla altın alacaksınız. Altın yükseldiğinde kripto paralar ucuz kalmışsa altından aldığınız karlarla kripto para alacaksınız. Böylece sürekli paranın akışını takip etmiş ve karlılığınızı ve portföyünüzü sürekli büyütmüş olacaksınız. Kural 3. Sepet yapmayı bileceksin. Bizim insanımız sepet yapmayı da yanlış anlıyor. Adam tüm parasını Borsa İstanbul'a ayırmış.
Kendince şirketlerden bir sepet yapmış. Büyük şirketler, küçük şirketler, falan sektör filan sektör gibi 10 tane hisse almış. Diyor ki hocam ben sepet yaptım. Bu sepet yapmak değildir. Sepet dediğiniz şey riski dağıtmak için yapılır. Sen paranın tamamını Borsa İstanbul'a gömersen Borsa İstanbul'un riskine tüm varlığını gömmüş olursun. Bu riski dağıtmak değildir. Sepet yapmak riski dağıtmaktır. Riski farklı piyasalara dağıtacaksın. Yani bu sepetinde Borsa İstanbul hisseleri, bu sepetinde altın, bu sepetinde kripto paralar, bu sepetinde Amerikan hisse senetleri, bu sepetinde fonlar olacak. Örnek veriyorum. Biz bunu nasıl yaptık? Kapanan pozisyonlar listemize geri dönelim. Bakın buradaki kar zarar oranına takılmayın. Konumuz bu değil. Şu sembol kısmına dikkat edin. Bakın TG SAS hisse senedi, BNB kripto para, Katılım Ev hisse senedi, Katılım Ev hisse senedi, Bitcoin kripto para, Ethereum kripto para, AVAX kripto para, Merit hisse senedi, Tınaztepe hisse senedi, AVAX kripto para, altın sertifikası, bakın altın emtia girdi araya. AFA bakın fon, Amerikan hisse senetleri fonu, fon girdi araya. Yani ne demek istiyorum? Biz burada hem hisse senetlerinden, hem kripto paralardan, hem altından, hem de fonlardan para kazanmışız. İşte sepet yapmak bu demektir. Sepeti bu şekilde yapacaksınız. Tüm paranızı hisseye gömmeyeceksiniz. Birileri size tarlayı sat bu hisse senedini al, altını sat bu hisse senedini al derse kulak asmayacaksınız. Altınınızı, tarlanızı asla satmayacaksınız. Tamam mı? Bunlar da bir sepettir. Hatta ve hatta hisse senetlerinden aldığınız parayla altın alacaksınız. Hisse senetlerinden kazandığınız parayla alabilirseniz arsa alacaksınız. Tüm riski Borsa İstanbul'a gömmeyeceksiniz. Kural 4. Hiç kimse piyasadan büyük değildir. Haddini bilip itaat edeceksin. Piyasayla dövüşmeyeceksin. Adapte olacaksın. Piyasayla inatlaşmayacaksın. Diyelim ki bir hisse senedini aldınız. Bu hisse senedi düşmeye başladı. Ya da şöyle söyleyeyim. Diyelim ki paranızın bir kısmını Borsa İstanbul'a yatırdınız, farklı hisse senetlerine dağıttınız. Borsa İstanbul düşüş trendine girdi, düşmeye başladı. İşte burada piyasayla inatlaşmayacaksınız. Düşüşten korkan namerttir. Düştükçe almazsam namussuzum gibi kendinizi gaza verip piyasayla inatlaşıp delikanlılık yapmayacaksınız. Bu piyasa adamı madam yapar. Bu piyasada delikanlılık sökmez. Piyasaya itaat edeceksin ve piyasanın yönüne göre işlem açacaksın. Piyasanın tersine asla hareket etmeyeceksin. Kural 5. Trend is your best friend. Trenddeki malı sürmeyi bileceksin. Trenddeki mal para kazanacağın maldır. Trendin eğer başlarında trendten inersen, ortalarında trendten inersen yapmış olabileceğin en büyük hatalardan birini yaparsın. Çünkü trend bir kere başlamıştır. Piyasanın önünde hiçbir şey duramaz. Trendin önünde hiçbir şey duramaz. Sen 100 liradan sattın. Malı 80 liradan almıştın. 100 liradan sattın.
20 lira kar ettim diye gururlanırken piyasa gitmeye devam eder. 100 olur 200, 200 olur 300, artık dayanamazsın. Bir yerden sonra kaçırma hissine kapılır ve 350-400'den atlarsın. Bu sefer en tepeden atlamış olursun ve malı sana yıkarlar. O yüzden eğer almış olduğun bir malda trend başlamışsa stopunu çekiyorsun ve trendi takip ediyorsun. Trend senin dostun. Trend bitene kadar asla trenden inmiyorsun. Kural 6. Parçalı alım, parçalı satım. Alacak olduğun şey elmas bile olsa, alacak olduğun şey altın bile olsa asla tek seferde almayacaksın. Parça parça alacaksın. Paket paket alacaksın. Kardeşim bana toplu verme, bana perakende sat diyeceksin. Parça parça, kademe kademe. Satış yerlerini belirle, alış yerlerini belirle. Parça parça al, parça parça sat. Kardeşimin biri yazmış. 1 milyon liraya 22 dolardan AVAX aldım. Ne yapayım? 1 milyon liraya 22 dolardan tek seferde AVAX alınır mı? Alınır. Ama nasıl alınır? 100 milyon sermayen varsa bunun 100 milyonun %1'ini bir kademe alış olarak AVAX'ta pozisyon açabilirsin. Ama senin sermayen zaten 1 milyonsa bu ürün hangi ürün olursa olsun, altın olsun, gümüş olsun, elmas olsun, ne olursa olsun tek bir noktadan tüm parayla alım yapmayacaksın. Yaparsan batarsın. Net. Kural 7. Tahmin yapma. Strateji kur. Ne demek? Bir ürün düşmeye başladı. Nereye kadar düşer? Ben bilmem. Nereye kadar yükselir? Ben bilmem. Bana hep gelen sorular bunlar. Hocam Bitcoin düşmeye başladı. Nereye kadar düşer? Ben bilmem. Yükselmeye başladı. Nereye kadar yükselir? Ben bilmem. Biliyorum diyen tahmin yapıyordur. Tahmin yapmayacaksın. Bir stratejin olacak. Bitcoin 100 binden gelmiş 80 bine. Senin stratejine göre 80 binde almak mantıklıysa alacaksın. Senin stratejine göre 80'den 120'ye gelmiş. Satmak mantıklıysa satacaksın. Bir strateji kurman lazım. Piyasada her türlü ihtimal göz önünde bulundurulmalı. Yani düşüş ve yükseliş. Piyasada iki ihtimal var. %50, %50. Sen bunu tahmin edemezsin. Sen bunu bilemezsin. Bundan dolayı stratejini kurarken %50 ihtimali göz önünde bulundurarak kuracaksın. Ben bir ürünü şu noktadan aldım. Düşerse ne yaparım? Hemen planını yapacaksın. Yükselmeye başlarsa ne yaparım? Hemen planını yapacaksın. Bir strateji kuracaksın. Bunu biz katıl tarafında abonelerimize sürekli söylüyoruz ve gönderiler tarafında paylaşıyoruz. Diyoruz ki falan ürünü şu noktadan aldık. Düşmeye devam ederse şurada stop oluruz. Veya düşmeye devam ederse bir kademede buradan alırız. Veya yükselmeye devam ederse bir kademe buradan satış yaparız. Tamam mı? Tamamen strateji. Tahmin asla yok. Kural 8. Kazandığın parayı çekmeyi bileceksin. Net. Bir piyasadan para kazandıysan o piyasada parayı tutmayacaksın. Eğer o piyasada para tutmaya devam edersen o parayı mutlaka kaybedersin. Piyasa senden o parayı alır. Zaten piyasa Sürekli seni içeride tutmaya çalışır. Çünkü para içeride durdukça sen onun için potansiyel bir avsındır. Tamam mı? Borsa İstanbul'da güzel bir para kazandın. Kazandığın parayı çek kardeşim. Bir fırsat çıkar karşına, git arsa al. Bir fırsat çıkar, git ev al. Çıkmadı mı? Git altın al, dursun kenarda. Çıkmadı mı? Dolara çevir, nakit olarak dursun kenarda. Ama piyasadan bu parayı çek. Piyasadan parayı çekmezsen ne olur? Özellikle bizim gibi enflasyonist ülkelerde. Borsa İstanbul hesabında diyelim ki 1 milyon param var. Satmışsın bir hisseni, 1 milyon para orada duruyor. Ne olur biliyor musun? Ya bu 1 milyon burada nakit boş duruyor. Enflasyon paramı eritiyor deyip gider en tepeden bir hisseye tekrardan girersin ve oradan piyasa çöküşe başlar ve senin paran yarı yarıya erir. Örnek mi? Hemen vereyim. Tarih 19 Eylül 2023. Bir arkadaşım borsadan çok güzel para kazandı. Bütün fiyatlar o dönemde yükselmişti. Bütün hisse senetleri yükselmişti. Artık YouTube kanalları ucuz kalmış hisse incelemeleri yapıyordu. Tamam mı? Böyle bir noktada artık borsadan, borsa hesabından paranın bir kısmını çekmen gerekir. Bu arkadaşıma dedim ki güzel kardeşim gel bu parayı sana bitcoin alalım. 19 Eylül 2023. Bitcoin'e bakın kaç dolarmış. Bitcoin 26 bin dolarmış. Dedim ki gel senin borsandaki paranın yarısını çekelim, sana buradan bitcoin alalım. Yok dedi. Ben borsa hesabımdan parayı çekmeyeceğim. Tamam. Çekmedi. Ne yaptı biliyor musunuz? Ya dedi param boşta durmasın, enflasyonda erimesin. Şurada güzel bir ikili dip var. Ben buradan alfas alayım da %10, 15, 20 belki tavan yapar. Buradan para kazanırım dedi. Bütün parayı gömdü bu alfasa. Sonra ne oldu? İşte bu gördüğünüz oldu. Şu an hala parası içeride. Hala parayı çıkaramadı. Şimdi biz insanız. Aciz varlıklarız. Aciz olduğumuz için kendimizi bilmemiz lazım. Psikolojimizi yönetmemiz lazım. Bu parayı buradan çekseydi, altın alsaydı veya bitcoin alsaydı o parasını kat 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 daha katlamış olacaktı. Şimdi şuradaki düşüşü siz hesap edin. Enflasyonu da hesaba katın. Bu adamın buradan ne kadar para kaybettiğini hesaplayabiliyorsanız hesaplayın. İşte böyle dostlar. Bize 1,5 yıl içinde bir araba parası kazandıran kurallar ve disiplinler bunlardı. Uygulayıp uygulamamak tamamen size kalmış, sizin özgür iradenize kalmış. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.